Bu bücür hala yatmamıştır kesin. Ona şimdi uyumasını söyleyeceğim. Kızım da nerede kaldı ya? Neyse hemen bakayım. Gel kızım gel. Nerede kaldın? Geldim. Geldin de keşke beni düşünmeseydin. Özür dilerim. Problem değil. Bu kadar zamandır neredeydin? Ben seni arıyorum. Kapıyı da kapa. İşte arkadaşlarımla biraz gezdik falan. İyi yapmışsınız. Bir daha bu kadar geç kalma. Şimdi ben öbürüne de soracağım. Hemen dişlerini fırçalayıp uyuyor. Peki. Gel. Bak kızım şimdi uyuman gerekiyor. Saat çok geç oldu. Yarın okulum var. Üf tamam. Uyuyacağım şimdi. Diş fırçası. Anne şu uyucuyu şuradan çıkarayım. İyi geceler. İyi geceler oğlum. Üf izleyecek bir şey de yok ki. Ben geldim. Düşürmeseydin beni işte keşke. Bu akşam yemekteyiz vardı. İyi hatırlattın. Yemekteyiz kanalımıza hoş geldiniz. Ben de uyuyayım hemen. Ay kedi çık şurada. Atkımı da çıkarttım. Yarın sabah. Bugün neydi ya? Okul günü değil mi? Bugün hemen gidelim okula şimdi. Ne oluyor? Ay! Üf, sabah. Ee, şimdi aşağıya ineyim. Kızım gidin anne. Ben çıkıyorum. Ne yapacağım ya? Yapacağım o zaman. Eteğimi de giydim. Şimdi telefonumu bulayım. Şimdi gitme vakti. Çantam burada. Bir de o zaman gidelim. Milkshake biraz hızlı ol. Geç kalıyoruz. Tamam baba bir iki saniye bekle. Geldim çıkalım. Anne. Güle güle kızım. Sen de gel. Arkaya koyacaktım. Kardeşim yüzünden koyamıyorum. Çocuklar geç kaldım. Hemen tamam. Öğretmen nerede kalmıyorum ki? Aa, Lady seni çok özlemişim. Merhaba. Görüşemedik. Ay. Ne yapıyorsun burada Milkshake? Ay yanlışlıkla gelmişim. Burası yanlış. Allah'ım yarabbim ya. Hadi çocuklar. Şimdi matematik hadi çıkarın devlet kitaplarınızı başlayalım. Ve işte bu şekilde çok çalışmanız. Grrrr oldu güle güle. Hmm, bir meyve suyu. Evet çocuklar başladı. Lady onları masanın üstüne.
Ve böylelikle çocuklar bu şekilde cümle kurulabiliyor.
Hocam e, galiba e, okul çıkışı oldu ama ziller bozuk.
Çocuklar okul çıkışı olmuş. Güle güle yarın görüşürüz.
Hadi okul çıkışı oldu baba. Ve bu videoda bu kadardı. Part iki gelmeyecek. Bu videomuz burada bitti. Daha fazla için abone olup like atmayı unutmayın.